Bir cinayet kurbanının oğlu, annesinin ölümünün bir seri katilin işi olduğundan şüphelenen ilk kişi oldu. Müfettişler, plastik bir bardakta bulunan D N A'nın, bir su musluğundaki izlerin ve gizli bir video kasette bırakılan kanıtların, on yıldan fazla bir süredir polisten kaçan bir adamın gerçek kimliğini ortaya çıkaracağını umuyorlardı. Arkadaşlar, izlemeden önce Telegram kanalıma göz atmayı unutmayın. Orada her gün dünyanın dört bir yanından çeşitli suç haberlerini sansürsüz olarak yayınlıyorum. Ve sohbet odasında her haberi tartışabilir ve çeşitli konularda sohbet edebilirsiniz. Sizi orada bekliyorum. Bağlantı açıklamanın içinde olacak. bin dokuz yüz doksan bir yılında kırk iki yaşındaki Nancy Ludwig hayatta aradığı şeyi buldu. Ona tapan bir koca ve havacılık sektöründe bir kariyer. Kadın çok dışa dönük, spontane ve sosyal eğilimli biriydi. Bu yüzden çok iyi bir uçuş görevlisi oldu. Şehir dışı uçuşlarından birinde, bir havayolu çalışanı kocası Art Ludwig'i kötü bir haberle aradı. Yabancı, Nancy'nin uçtuğu Detroit'te bir sorun olduğunu ve toparlanıp havaalanına gitmesi gerektiğini, orada kendisini karşılayıp Detroit'e giden bir uçağa bindireceklerini söyledi. Adam orada, karısının havaalanından çok uzaktaki otel odasında ölü bulunduğu haberini alır. Nancy bıçaklanarak öldürülmüştü. Kanıtlar, saldırgana karşı cesurca mücadele ettiğini gösteriyordu. Adli biyolog Lene Helton'a göre, ellerinde çok derin savunma yaraları vardı. Neler yaşadığını hissetmemek imkansızdı. Ve bu her zaman bir suç mahallinde olmaz. Nancy'nin elleri, genellikle bahçe ve peyzaj işlerinde kullanılan sicimle bağlanmıştı. Biyolojik kanıtlar kadının tecavüze uğradığını gösteriyordu ve katilin otel odasında önemli miktarda zaman geçirdiğine dair işaretler vardı. Memurlar lavabonun yanında kanlı bir fanila bulmuşlardır ve failin banyoda duş aldığı oldukça açıktır. Zira otelden kanlı kıyafetlerle ayrılmış olması mümkün değildir. Suçun en sıra dışı yönlerinden biri de, Nancy'nin kişisel eşyalarının kayıp olmasıydı. Otele en az iki bavul ve bir çantayla gelmişti. Çöp kutusu da dahil olmak üzere tüm mücevherleri, saatleri, küpeleri odadan çalınmıştı. Buna ek olarak, memurlar çok önemli bir ayrıntıya ulaşmayı başardılar. Cinayet gecesi, başka bir otel müşterisi, arabasına havayolu valizleri taşıyan bir adam fark etti. Penceresinin hemen dışında, otoparktaki bir sokak lambasının altında Monte Carlo marka bir araba vardı ve birisi bavulları, bir kadının el çantasını ve başka bir şeyi açık bagaja taşıyordu. Şaşırtıcı bir şekilde, Detroit bölgesinde kayıtlı iki virgül sekiz yüz Monte Carlo araba vardı. Memurlar derhal bu araç sahiplerinin her birinde arama emri ya da sabıka kaydı olup olmadığını kontrol etti ve bu şekilde onları elemeye çalıştı. Müfettişler ayrıca bir kadın otel çalışanının erkek arkadaşının Monte Carlo arabanın sahibi olduğunu keşfetti. Sorgulandığında kadın şüpheli davranışlar sergilemiştir.
Memurlara göre, Nancy'nin odasına dışarıdan bir çağrı geldiğini iddia ettiği için bir yalanın içinde yakalanmıştır. Kadın ayrıca Nancy'yi daha önceki seyahatlerinden tanıdığını da iddia etti. Ancak bu Nancy'nin şehre ilk gelişiydi. Dolayısıyla otel çalışanının onu daha önceki seyahatlerinden tanımasına imkan yoktu. Buna ek olarak, memurlar mağdurun odasının herhangi bir çağrı almadığını tespit etmiştir. Ayrıca otelin çok az güvenliği olduğu ve kesinlikle korkunç bir oda atama sistemine sahip olduğu ortaya çıktı. Nancy'nin kocası Art Ludwig bu konu hakkında biraz konuştu. İnsanlara oda tahsis etme yönteminin genellikle bir masanın üzerinde küçük kağıt parçalarına isimler yazılmış anahtarlarla yapıldığını, böylece içeri girip orada durarak tahsis edilen isimleri ve numaraları okuyabildiğinizi söyledi. Bu şekilde kimin henüz giriş yapmadığını anlayabiliyordunuz. Buna ek olarak, otelin ön kapıları gece boyunca açık bırakılıyordu. Bu misafirler için daha uygundu. Ancak doğal olarak yeterli güvenlik sağlamıyordu. Müfettişler daha sonra otele erişimi olan herkesi içeren bir potansiyel şüpheliler listesi hazırladılar. Sonuçta yirmi iki sıfır sıfır sıfırdan fazla isimden oluşan bir liste elde ettiler. Bu listede Nancy Ludwig'in öldürüldüğü gece Detroit havaalanına inen bin yedi yüz kişi, Nancy Ludwig öldürüldükten sonra otelden çıkanların listesi ve Monte Carlo marka arabası olan iki bin sekiz yüz kişi yer alıyordu. Bir polis ressamı da, otelin otoparkında görülen bir adamın robot resmini çizdi. Müfettişler bunun yirmi iki virgül sıfır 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 kişilik isim listesini teke indireceğini umuyorlardı. Karısı Detroit'te bir otel odasında, vahşice öldürüldükten kısa bir süre sonra, Art Ludwig ilginç bir mektup aldı. Mektup, Nancy'nin cinayetini gazetede okuyan ve ölümünün beş yıl önce kendi annesinin öldürülmesiyle çarpıcı bir benzerlik taşıdığını bildiren bir adamdan geliyordu. Art Ludwig mektubu okuduğunda, ikisi arasında bazı benzerlikler olduğunu düşündüğünü, çünkü her ikisinin de aynı boy, görünüş ve benzeri özelliklere sahip kadınlar olduğunu söyledi. Kurbanın, Detroit'ten arabayla yaklaşık bir saat uzaklıktaki Flint, Michigan'da yaşayan bir müzik profesörü olan elli beş yaşındaki Margaret Abbey olduğu ortaya çıktı. Evinin yatak odasında bıçaklanarak öldürülmüş olarak bulundu. Daha sonra, adli tıp biyoloğu Lene Helton olay yerinin fotoğraflarını inceledi ve hayretler içinde kaldı. Cesetler neredeyse aynı şekilde dizilmişti ve yaralar da neredeyse aynıydı. Margaret Abbey'nin evindeki güvenlik Nancy Ludwig'in öldürüldüğü oteldeki kadar gevşekti. Margaret'in yaşadığı güzel arazide bulunan kapı evinin kilitli olması gereken kendi girişi vardı. Ancak kapı genellikle açıktı ve bekçi orada değildi. Ayrıca kadının evine zorla girildiğine dair herhangi bir işaret yoktu ve değerli eşyalar da kayıp değildi. Margaret Abbey kapıları kilitlemeden bırakmayı alışkanlık haline getirmişti ve pencerelerde perde yoktu. Buna ek olarak, memurlar eve düzenli olarak iş yapmak için gelen birkaç kişi olduğunu keşfetti.
Çim biçme makinesi, elektrikçi ve boyacılar. Cinayetten sonra, müfettişler küvetin musluğunda kısmi bir parmak izi buldular. Ancak Michigan'ın veri tabanındaki bilinen suçlularla eşleşmedi. Dedektifler ayrıca bir tecavüz kanıtı da buldular. Davayı yürüten savcı Elizabeth Walker, bin dokuz yüz seksen altıda internette bile olmadıklarını, D N A testinin eyaletlerinde yapılmadığını, ancak başka yerlerde yapmaya başlandığını söyledi. Sadece birkaç seçkin laboratuvar bunu yapıyordu ve bu çok pahalı bir süreçti. Ancak Nancy Ludwig öldürüldüğünde D N A testi yaygınlaşmıştı ve araştırmacıları şaşırtan bir şekilde D N A testi Margaret Abbey'nin oğlunun içgüdüsel olarak bildiği şeyi doğruladı. Her iki kadını da aynı kişi öldürmüştü. Bundan sonra suç görev gücünden Greg Kilburn davanın büyük ölçüde çözüldüğünü düşündü. Size hala bir şüpheli veremiyoruz. Katilin D N A profili ulusal veri tabanındaki bilinen hiçbir suçluyla eşleşmedi dedi. Şimdi memurların görevi bu kişinin kim olduğunu bulmaktı. Ancak bu kolay değildi. Margaret Abbey cinayeti yıllar önce işlenmişti ve Nancy Ludwig, Flint'ten yüz yirmi kilometreden daha uzakta, Detroit'te öldürülmüştü. Ancak müfettişler, katilin Monte Carlo marka bir araba kullandığından ve peyzajcıların kullandığı iplere erişimi olduğundan şüpheleniyordu. Monte Carlo'nun sahibi olan otel çalışanının erkek arkadaşının Nancy Ludwig'in öldürüldüğü gece başka yerde olduğu kanıtlanmıştı ve artık şüpheli olarak görülmüyordu. Savcı Elizabeth Walker'a göre, katiller çoğu zaman oldukça aptaldır ve oldukça aptalca nedenlerle yakalanırlar. Ancak bu katil çok akıllı, çok kurnaz ve çok dikkatliydi. Yıllar geçtikçe, davadaki yirmi iki bin ipucunun tamamı bir şekilde takip edildi ve hepsinin çıkmaz sokak olduğu ortaya çıktı. Margaret Abbey'nin ailesi de, Nancy Ludwig'in ailesi gibi katilin yakalanacağına olan inancını yitiriyordu. On yıl sonra, Art Ludwig'e ellerinden gelen her şeyi yapmışlar gibi görünüyordu. Ve bugün bile neden işe yaramadığı onun için bir gizem olmaya devam ediyor. Birkaç yıl sonra, Michigan Eyalet Polisi'nin çözülmemiş vakalar birimi üyeleri Margaret Abbey ve Nancy Ludwig cinayetine bir kez daha bakmaya karar verdi. Belki de ilk araştırmacılar bir şeyleri gözden kaçırmışlardır diye düşündüler. D N A testleri her iki kurbanın da aynı kişi tarafından öldürüldüğünü gösteriyordu. Ancak D N A'nın kime ait olduğu konusunda bir fikirleri yoktu. Bu yüzden Margaret Abbey'nin banyo musluğundaki kısmi bir parmak izine odaklandılar. Kriminal laboratuvar, banyo musluğunun kolundaki küçük bir izi tespit edebildi. Musluk kolu çıkarıldı, suç laboratuvarına götürüldü. Burada parmak izinin fotoğrafı çekildi ve kol delil olarak muhafaza edildi. bin dokuz yüz seksen altı yılında Flint polisi parmak izini sadece Michigan'daki diğer parmak izleriyle karşılaştırabiliyordu ve yapılan araştırmada herhangi bir eşleşme bulunamamıştı. Ancak bilgisayar teknolojisindeki gelişmeler, saniyeler içinde bin parmak izini karşılaştıran otomatik bir parmak izi tanımlama sistemine yol açtı. Musluktan alınan parmak izi ülke çapında yeni bir parmak izi veri tabanına girildiğinde, bilgisayar Florida'da aynı parmak izini buldu. Parmak izi, Michigan'ın Flint banliyösünde yaşayan otuz dokuz yaşındaki Jeffrey Gordon'un sağ baş parmak iziyle eşleşti. Savcı Elizabeth Walker, onun evli ve çocuklu bir adam olduğunu keşfetti. Dış görünüşüne bakılırsa, en yakın komşunuzun olabileceği türden son derece normal bir adam gibi görünüyordu. Gordon, Margaret Abbey yakınlarında yaşıyordu ve Nancy Ludwig'in öldürüldüğü gece tanığın otelin otoparkında gördüğüne benzer altın bir Monte Carlo arabaya sahipti. Sonra memurlar bir sürprizle daha karşılaştılar. Gordon, Margaret Abbey'nin bahçesindeki yağmurlama sisteminin bakımını yapan bir şirkette çalışıyordu. Aynı şirket, ölümünden günler önce kadının evine gelip sezon için fıskiye hatlarını söndürmüştü. Bu durum parmak izlerinin neden Margaret'in evinde bulunduğunu kolayca açıklayabilir çünkü Gordon metal fıskiye ekipmanlarıyla çalışıyordu ve herhangi bir zamanda parmağını kesip ellerini yıkamak için eve girmiş ve böylece parmak izini bırakmış olabilirdi. Memurlar, bu onu hapse göndermek için bir neden değil diye düşündü. Bu yüzden onun olaya karıştığına dair daha güçlü kanıtlar bulmaları gerekiyordu. Gordon'un parmak izleri, kadınlara saldırmaktan çok sayıda tutuklanması nedeniyle veri tabanında yer alıyordu. Birkaç kadına arkalarından yaklaşarak saldırmış, onları yere düşürmüş ve yere düşmeden önce iç çamaşırlarını çıkarmaya çalışmıştır. Marie Gogleno'nun arabasından yiyecekleri indirirken başına gelen de tam olarak buydu. Kadın saldırıdan sonra şunları söyledi. Yüzünde öfkeli bir ifade vardı. Onu yere fırlattı. Ayak bileklerinden tuttu ve sürüklemeye başladı. Kadını yaklaşık beş metre sürükledi ama kadın çığlık atmaya başlayınca iç çamaşırını çıkarıp kaçtı. Saldırının ardından polis adamın evinde yüzlerce kadın iç çamaşırı buldu. Blood Justice kitabının yazarı Tom Henderson'a göre bu tehlikeli bir adam. Kadınları yere düşürüyor, çalılıklara sürüklüyor, kıyafetlerini çalıyor, evlerine giriyor. Bu kendini kontrol edemeyen bir adam. Florida saldırısından sonra Gordon Michigan'a döndü. Her iki cinayet kurbanı da cinsel saldırıya uğradığı ve müfettişler, katilin D N A'sına sahip oldukları için D N A'nın Gordon'a ait olup olmadığını görmek istediler. Bu yüzden adamı yirmi dört saat gözetim altında tuttular. Onu çocuklarını getirdiği yerel bir buz pateni pistine kadar takip ettiler. Sivil polisler, Gordon'u pizza yerken ve plastik bir bardaktan soda içerken izlediler. Adam gittiğinde bir memur masaya koştu. Gordon'un bardağına el koydu ve adli tıp laboratuvarına götürdü. Örnek hemen analiz edildi. D N A, diğer biyolojik moleküller gibi bozulmaya maruz kalır.
D N A'nın parçalanma sürecini hızlandıran şeylerden biri de oldukça yüksek miktarda ısıdır, diye açıkladı uzmanlar. Beherde test etmek için gereğinden fazla epitel hücresi vardı. Ancak bununla ilgili bir sorun vardı. Beherdeki D N A'nın ilk analizi bir karışım olduğunu gösterdi. Bu da kabın birden fazla kişi tarafından kullanıldığı anlamına geliyordu. Adli biyologlar bardaktan içen tek bir kişiden D N A elde edebileceklerini umuyorlardı. Ancak birden fazla kişiden D N A olduğuna dair bazı işaretler vardı. Ancak D N A P C R analizi, bardaktaki D N A ile iki suç mahallindeki biyolojik kanıtlar arasında güçlü bir bağlantı olduğunu gösterdi. Ve bu da Jeffrey Gordon'un evi için arama izni almaya yetti. Orada müfettişler yüzlerce kadın iç çamaşırı buldular. Külot ve külotlu çorap. Ayrıca rahatsız edici bir video kaseti de buldular. Müfettişler Jeffrey Gordon'un evini aradıklarında her yerde kadın iç çamaşırları buldular. Kutularda, yatağın altında, komodinlerde ve hatta mutfakta. Birçoğunun üzerinde kadın isimleri ve açıklamaları vardı. Gordon'un kadınların iç çamaşırlarını sergilediği bir video kasetinin yanı sıra kadınları, haberleri olmadan filme aldığı görüntüler de bulundu. Daha sonra savcı şöyle dedi. Çok tuhaftı, çok yanlıştı. İnsan merak etmeden duramıyor. Ona ne oldu? Onu böyle davranmaya iten neydi? Polis Gordon'u sorgulamak için getirdiğinde ona cinayetin cezası ne olmalı diye sordular. Gordon, muhtemelen hapse atmalılar diye cevap verdi. Yalnızken daha gergindi. Sonra dedektifler ona kadın iç çamaşırlarına olan ilgisini sordular. Sevdiğiniz belirli bir kıyafet var mı? Tayt, sütyen, külot, pijama, size hitap eden özel bir parça var mı? Diye sordular. Çoğunlukla tayt, diye yanıtladı Gordon. Bugüne kadar güçlü fetişist dürtüler yaşadınız mı? Evet, yalnızken bir süre bu konuda bir psikiyatristle görüştüm. Gordon, Margaret Abbey'nin evine gittiğini inkar etti. Bunu açıkladığında, müfettişler ona parmak izi şeklinde bir kanıt gösterdiler. Bu parmak izinin nereden geldiğini biliyor musunuz? Hayır. Margaret Abbey'nin bulunduğu üst kattaki banyodan. Hiç girmediğinizi söylediğiniz bir evde. Yani şu anda Jeff, suçlu olduğuna dair hiçbir şüphe yok. Cevaplanması gereken soru, neden ve ne yapabiliriz? Bir nedeni yok. Çünkü ben yapmadım. Bu yüzden bir avukatla görüşmem gerekiyor. Çünkü hiçbir şey yapmadığımı biliyorum. Gordon bir avukat isteyince sorgulama durduruldu. Ancak D N A örneği alınmadan önce değil. D N A testi, ilk testin öne sürdüğünü doğruladı.
Jeffrey Gordon, Nancy Ludwig ve Margaret Abbey'e cinsel saldırıda bulunmuş ve iddiaya göre onları öldürmüştü. Jüri seçimi sırasında Jeffrey, iki cinayet kurbanının fiziksel eşkaline uyan jüri üyelerinden biriyle özel olarak ilgilendi. Bu kadına dikkatle baktı. Kadın belli bir açıyla oturuyordu ve etek giymişti. Kadına sabitlendi ve koltuğunda kıpırdandı. Davaya bakan memurların gördüğü en garip şeydi, diye hatırlıyor müfettişler. Savcılar Gordon'un Margaret Abbey'nin evine kilitli olmayan bir kapıdan girdiğine ve döndüğünde onu beklediğine inanıyor. Saldırdı. Cinayetten sonra Gordon banyoda yıkandı. Kanıtların çoğundan kurtuldu ama muslukta sağ baş parmağının izini bıraktı. Beş yıl sonra Gordon tekrar saldırdı. Bu sefer Detroit'te. Bazıları onun uçuş görevlilerine karşı bir takıntısı olduğuna inanıyor. Havaalanına yakın bir otele geldi. Üçüncü katın sahanlığında bekledi ve Nancy Ludwig'in odasına doğru yürüdüğünü gördü. Cinayetten sonra duş aldı. Kıyafetlerini değiştirdi ve muhtemelen ganimet olarak Nancy'nin eşyalarını çaldı. Jeffrey Gordon, Nancy Ludwig ve Margaret Abbey'i birinci dereceden öldürmekten yargılandı ve suçlu bulundu. Şartlı tahliye olmaksızın ömür boyu hapse mahkum edildi. Duruşmadan sonra savcı Elizabeth Walker ondan korktuğunu ve hayatının geri kalanını hapiste geçireceği için çok mutlu olduğunu söyledi. Onun şimdiye kadar karşılaştığı en korkutucu kişi olduğunu, çünkü rastgele, çok gizli ve çok sıradan biri olduğunu söyledi. Yazar Tom Henderson dava hakkında Bloody Justice adlı bir kitap yazdı ve başka kurbanlar da olduğuna inanıyor. Bir gün birilerinin Jeffrey Gordon'un adını içeren bir D N A örneği alacağını düşünüyor. Bir ya da iki kişi değil, birkaç kişi olabilir. Bu suçları çözmek için hala parmak izi ya da çok basit ve muhtemelen D N A analizinden daha az yüksek teknolojili bir şey gerekiyor. Aslında, bilim ve mevcut yeni teknoloji olmasaydı, bu iki cinayet de çözülememiş olarak ve muhtemelen sonsuza kadar kalırdı.